Evet, Heimlich manevrası duydunuz mu hiç? Aslında hepimizin bilmesi gereken bir müdahale. Heimlich manevrası ne olduğunu zaten haberde şimdi göreceksiniz. 4. sınıfa giden Yusuf teneffüse çıkıyor okulda. Yediği şeker boğazına kaçıyor ve tabii arkadaşları panik halinde. Çocuk çok zor durumda. Hemen öğretmenlerine haber veriyorlar ve alt kattan hızla Yusuf'un yanına fişek gibi fırlayan öğretmeni onu ölümden kurtarıyor.
Boğazına şeker kaçan öğrenci öğretmenin zamanında müdahalesiyle hayata tutundu.
Bir öğrencimiz haber verdi bize. İşte arkadaşının boğazına şeker kaçtığını söyledi. O esnada koşarak öğrencimize yetiştim.
Görüntü Muş'taki Vali Adil Yazar İlkokulu'ndan. 4. sınıf öğrencisi olan Yusuf, öğle arasında annesinin beslenme çantasına koyduğu yiyecekleri yedi. Ardından ağzına bir şeker attı. 12 yaşındaki çocuk o şeker nefes borusuna kaçınca çırpınmaya başladı. Yusuf'un yere yığıldığını gören bir arkadaşı öğretmenlerine haber vermek için hemen alt kata koştu. Koşarak gelen Gökhan öğretmen çırpınan öğrencisine Heimlich manevrası uygulayarak hayatını kurtardı.
Almış olduğum ilk yardım kursuyla beraber almış olduğum eğitimle ağzını kontrol ettim. Ağzını kontrol ettikten sonra Heimlich manevrasıyla nefes borusuna kaçan şekeri çıkarttık.
Okulda yaşanan panik Yusuf'un yeniden nefes almaya başlamasıyla son buldu.
Mutluyum. Çocuğumuzun sağlık durumu da iyi. Ailesine de haber verdik. Evde çocuklarımıza nasıl bakıyorsak görev yaptığımız okulda da o hassasiyetle çocuklarımıza bakıyoruz.